Evet arkadaşlar, 90 model Şahin'imizde durduğu yerde stop etti. Gazda, yani kontağı açtığımız zaman gaz gelmiyordu araca. Biz de onun arızasına baktık, bulamadık. Sonrasından bir yöntem düşündük. Abim gerisini size anlatacak.
Osman, arkadaşlara göster arabanın nasıl bir arıza yaptığını. Marşı çevirerek.
Bakın. Kontak geliyor. Kontağı çeviriyorum bakın. Yok.
Tüpe ceyran geldiğini de göster.
Tüpe de ceyran geliyor. Ama hiçbir şekilde çalışmıyor. Bunu size abim gerisini anlatacak.
Şimdi arkadaşlar, bu aracın tüpün arkadaki kesici valfine ceyran gelmediğinin anlamıdır. Biz de kendi çapımızda işte piyasada satılan parçacılarda bir rolelerimiz mevcut. Bunun kesicisi var, düzü var. Ben kendim bir şeyleri düşünerek bir hesap ettim. Ve kardeşimle bunu yapmaya karar verdik. Burada 30, 85, 86, 87 ve 2 tane 87 numaralı fiş girişlerimiz var. Bunun 30 olanı kesinlikle artıdır. Bunu bilmeyen arkadaşlar öğrensin. 30 olanı artıdan çekmiş olduğumuz kabloyla bağlıyoruz. 85 olanı da eksiden alıyoruz. Ben bunları daha önceden hazırlamıştım. Sizlere bir yararım olsun diyerekten bir çözüm üretmek için yaptım. Bu mavi kablomuzda tüp beyninden göster orada. Tüp düğmesinden gelen mavi.
Buradan gösterelim hemen. Tüp düğmesinde bunun arkasında şöyle mavi kablo var. Mavi kabloyu içerisine soktuk. Buradan elektrik aldık.
Gel abi.
Bunu soktuğumuz gibi tekrar yerine takıyoruz. Evet.
Ve diğer 87 tetik kablomuz 87. Ben daha önceden ayarlamıştım bunu. Tüpün artısı, yani şuradaki sarı, bak şu sarı ile yeşilin birleştiği tüpün kesisinin artısına geçiyor bu.
Tüp beyninin valfinden alıyoruz yani.
Ben onu kolay olsun diyerekten beyaz kabloyla ayarladım. Ve bunu denemek amaçlı çeviriyorum böyle birbirine. Ve kardeşim Osman marşa basacak, arabanın çalışıp çalışmadığını size gösterecek. Bunu bağladıktan sonra kardeşim Osman gösterecek arabanın çalışıp çalışmadığını.
Hemen gösterelim. Bakın, kontağımızı açtık. Tüpe elektrik geldi ve başlıyoruz.
Gelmiyor.
Evet.
Ve ben bunu çektiğim an arabayı stop edecek. Bakın. Tekrar bas abi. Kapat bas. Bas. Bas.
Selektör, selektör yap.
Tamam. Tekrar çek o kabloyu. Tekrar bir daha baksınlar. Bak. Şimdi çek. Şu an hiçbir şekilde şey yok.
Bağlıyorum. Dur.
Bağla.
Lambaları yap.
Evet.
Selektör yap. Tamam. Ve arkadaşlar videomuz bu kadar. Birilerine, arkadaşlara yararımız olduysa ne mutlu bize. En kısa yoldan, yolda kalmıştık. Mert kardeşim yanına geldiğimde böyle bir çözüm üreterek eve kadar kakaladım. Ve sonuç bu. Herkese iyi akşamlar.